Sen almasan acaba kim gelip de senden iyi idare eyleyecek düştüğün bu makareyi? Evet, adaleti mutlak hayal edersen eğer, Ömer değil ya ne olsan bırak ki hepsi heder. Beşer, adaleti mutlak tahayyül eylerse, görür ümidini mahkum her zaman yese. Sen ey Ömer, ne meleksin ne bir emir zalum. Fakat elinde ne var? Fıtraten beşer mazlum. Görür birucu semanın bütün sitareleri, zalam içinde yük altında inleyen Ömer'i. Huzuru Hakk'a çıkarken bu unlu cephenle değil zemini, getir şahit asumanı bile. Uzak mı yol? Daha çok var mı? Ancak 3-5 adım. Mecali kalmamış artık zavallının. Baktım, olanca azmini cebreyleyip nefes nefese yavaş yavaş yürüyor. Geldi bin bela neyse. Sokuldu haymeye, indirdi arkasından unu. Bırak da testiyi, yerleştirin kenara şunu. Hemen çakılları çömlekten indirip attı. Uzandı testiye, yağ koydu, sonra un kattı. Oturmak istedi, lakin belaya bak ki ocak hemen sönüp gidecek. Teyze, yok mu hiç yakacak? Kadın getirdi 5-10 parça yaş diken Ömer'e. Ömer de yakmak için büsbütün serildi yere. Ocak tüter, Ömer üfler zefiri hariyle, zemini lihye-i beyzayı tarumarıyla, sucudu tavrı huşuğunda muttasıl süpürür, İçinde ruhu yanar, cephesinde ter köpürür. Döner muhiti nigahında tude tude duman, bulut geçer gibi necmin hıyat-ı nurundan.
Ocak tutuştu, yemek pişti. Var mı teyze kabın? Getir de indirelim. Var büyükçe bir kap, alın. Yemek sıcaktı. Fakat kim durup da bekleyecek? Ömer çocuklara bir bir yedirdi üfleyerek. Kesildi haymede matem, uyandı ruhi sürur, çocuklar oynaşıyorlar, kadın ferihi fahur. Ömer bu alemi gördükçe gayş içindeydi. Dedim, sabah oluyor kalkalım. Evet, haydi. Yarın emarete gel teyze. Öğleyin beni bul. Emire söyleriz, elbette hayır olur memul. Yüzü gülmüştü teyzenin. Baktık. Biz de çıktık veda edip artık. Hiç görünmeksizin gelip geçene, doğru indik halifenin evine. Şimdi neredeyse gün doğar, kalıver diye koyvermiyordu çünkü. Etti az sonra subhi velveledar, uyuyan şehri kamilen vidar. Öğle geçmişti, çıktı geldi kadın. Galiba teyze uykusuz kaldın. İşte bağlanmak üzeredir nafakan. Alacaksın her ay gelip buradan. Şimdi affeyledin değil mi beni? Böyle göster fakat adaletini.